Evet, etkileyici bir sahne. Atmosferdeki beklenti, karşılaşmanın heyecanı.
Senhoras e senhores, sejam bem-vindos à partida de hoje.
Buralarda futbolun ne kadar önemli olduğunu gösteren tipik bir maç. Ne gürültü ama dev koronun sesi bir desibel bile azalmıyor. Atmosfer kesinlikle hazır. Evet, başlıyoruz. Tam da istediği yerde. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Batistuta. Batistuta! Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Top çizgiyi geçiyor. Karar korner. Gaziantep Futbol Kulübü ilk köşe vuruşunu kullanacak. İleriye doğru oynuyor. Şutu gönderdi. Göz korkutan bir deneme.
Evet, gerçek bir özgüven örneği. Mesafeler onu korkutmuyor.
Ve müdahale geldi.
Bu kadroda bir isim var Gökhan. Bu isim tam bir güvenilirlik timsali.
Safe Hands, yani güvenli eller lakaplı isimden mi bahsediyorsun?
Evet, David Seaman. Döneminin en kaliteli kalecilerinden, savunmasını da iyi yöneten bir oyuncu. Önünde olup bitenleri çok iyi okuyor. Akıllarında kontratak var.
Çok iyi düşündü. Karşısında sadece kaleci var. Scholes. En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Konuşmak için daha erken olabilir fakat bir takım diğerinden daha olumlu sinyaller veriyor.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Şimdi kol kafaya çıktı. Arkası gelecek mi? Top ağlarda. Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Gaziantep Futbol Kulübü bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
Salah.
Geri ortaya yolladı.
Gaziantep Futbol Kulübü sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Güzel oynadı. Kaleye! Ve top ağlarda. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Bu kapasitede bir oyuncuyu kimsenin tutmaması inanılmaz. Tabii o da gerekeni yaptı.
Gaziantep Futbol Kulübü skoru eşitledi.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor.
Tehlike yaratabilir. Top açıkta kalıyor. Joško Gvardiol. Ve top kaleciye dönüyor. Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Sağ oynuyor. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi,
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Thuram. İyi okudu. Etkili bir hamle. Hücum hedef aldı. Palmer kabahatinin farkında gibi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. İlginç bir top geldi. Puyol. Olmadı. Topu kaptırıyor. Güzel gördü. Palmer! Ve topu ağlara yolluyor. Ve bir kez daha öne geçiyorlar. Ve adrese teslim gönderiyor.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Cannavaro ilk yarının sonuna yaklaşırken hala gerideler. Düdük çalmadan bir Batistuta! Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Savunmayı şaşkına çeviren akıllıca bir pas. Belki tekrar denenebilir.
Belletti.
Güzel bir pas geldi. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Gaziantep Futbol Kulübü kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Kanada doğru yolluyor. Batistuta şimdi. Aradan bir pas. Topu bekletmeden geri aldılar. Puyol, Eto'o. Pasını verdi. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Foram indicados dois minutos de acréscimo.
Salah! Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Nasıl desem, daha iyi kararlar verdiğini gördük.
Batistuta aldı topu. Topu alan Dragan Stojkovic. Evet, top hareket iyi vurdu. Topu ağlarla buluşturuyor. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Bir sürü gol, heyecanlı bir mücadele, yüksek tempo, akıllarda kalacak bir karşılaşma. İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti. Kıran kırana geçen bu ilk yarıda skor iki iki.
Senhoras e senhores, informamos que o circuito interno de imagens está em operação para sua segurança.
Gaziantep Futbol Kulübü ikinci yarıyı başlatan taraf olacak. Belletti. Salah. Salah mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Kaka. N'Golo Kante. Çok güzel okudu. Thuram. Takıma Batistuta! Gol geldi.
İşte bu kadar. Daha ne yapılabilir ki? Resmen bu iş için doğmuş. Övgüyü hak ettiğini bir kez daha kanıtladı. Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu. Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Tehdit yaratmaya çalışıyor. Enfes oynadı. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
Tehlikeli bir pas. Hücumun sonunu izledik. Marcus Thuram aldı topu. Güzel vurdu. Batistuta inanılmaz bir gol atıyor. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Fark iki oldu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Pas isabetsiz. Nefis bir müdahale. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Hemen müdahale etti. Can sıkıcı bir durum. Muhammed Salah da şimdi top. Eto. İşte şans. Durdurak bilmiyorlar. Farkı iyice açıyorlar.